Evet, merhabalar. Bugünkü dersimiz 6. dersimiz PHP'de ve de konumuz diziler. Bugün PHP'de dizilerin size nasıl kullanıldığını elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Diziler genelde çoğu programlama dilinde kullanılır. Ben de size bugün PHP'de nasıl kullanıldığını göstereceğim. Hemen taglarımızı açıyoruz. Ve de şöyle bir şey söyleyeyim. Diziler birden çok elemanın birden çok değişkenin bir araya gelmesiyle oluşur. Hemen isterseniz bir örnekle başlayalım anlatmaya. Renkler örneğini vereceğim. Hemen gösteriyorum. Bakın. Dizi böyle tanımlanır arkadaşlar. Değişkenimin eşittir array komutunu kullanarak. Hemen nasıl kullanıldığını da anlatıyorum size. Ben 4-3 tane renk yazacağım buraya. Mavi, sarı ve kırmızı olarak 3 tane renk yazdım. Şu anda kullanımı budur dizilerin. Bir kullanımı budur. Başka bir kullanımı daha var. Onu da göstereceğim sizlere. Bakın. Renkler, dolar renkler değişkenimin içinde array olarak tanımladım. Yani bu bir dizi artık. Ve de tırnaklarımın arasına elemanlarımı yazdım. Ve de her elemanın arasına da virgül koydum gördüğünüz gibi. Her elemanın arasında virgül olmak zorunda ki tanımlansın. Hemen ekrana yazdırıyorum. Echo renkler. Gördüğünüz gibi burada köşeli parantez geldi. Ekrana yazdıracağımız zaman dizileri bu köşeli parantezin arasına hangi elemanı seçmek istediğimizi yazacağız. Birinci eleman diyelim. Kaydedelim. Şu anda bu dizinin birinci elemanını yazdıracağım. Bakalım hangi eleman gelecek. Dizi 1 diyelim. Sarı geldi gördüğünüz gibi. Neden? Bu dizinin birinci elemanı sarıdır arkadaşlar. Çünkü diziler 0, 1, 2 diye başlar giderler. Yani sıfırdan başlarlar. Eğer ben buraya 0 yazarsam bize maviyi yazacak. Gördüğünüz gibi bir kullanımı bu şekildedir. Diğer bir kullanımını göstermek istiyorum sizlere. İsterseniz burayı açıklama satırı haline getirelim. Buraya açıklama satırı yapalım hemen. Bunun açık kalmış. Evet. Şimdi de tekrar renkler diye bir değişken oluşturuyorum. Bunu array ile dizi olarak tanımladım. Şu anda bir dizi olarak tanımladım. Ama elemanlarını aşağıda alt alta yazabilirim. Elemanlarını şu anda alt alta aşağıda yazacağım. Hemen de başlıyorum. Eşittir diyorum. Mavi dedim. Birinci elemanımızı tanımladım. Renkler dedim. Tanımladım. Sarı dedim. Ve de gittim renkler dedim.
Kırmızı dedim. Gördüğünüz gibi şu anda tekrar ekrana yazdırırsak sıfırıncısını yazdıralım. Echo renklerin sıfırıncı elemanını bana ekrana yaz. Bakalım hangisini yazdıracak. Yeniledim, tekrar mavi. Çünkü neden? Sıfırıncı elemanımız burada mavi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıfırıncı elemanımız mavi. Birinci eleman diyelim. Sarı. Gördüğünüz gibi birinci elemanımız sarı. İkinci eleman diyelim. O da kırmızı olacak. Peki ben burada maviye istediğim sayıyı veremez miyim? Yani hani onun kaçıncı olduğunu ben belirtemez miyim? Belirtirim. Maviye 1 derim. Sarıya 0 derim. Kırmızıya 2 derim. Ve de gidip 0 yazdırırsam ekrana şu anda bana sarıyı yazdıracak arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Gördüğünüz gibi sarı. Sarıyı yazdırdı. Bu da ayrı bir kullanım şeklidir. Yani ben burada gidip kaçıncı eleman olduğunu kendi elimle atayabilirim. Ama yukarıda bu örneğimizde gördüğünüz gibi kendisi atadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, cami bize <laughs> çok yakın olduğu için kaydı durdurmak zorunda kaldım, yoksa sesler karışacaktı. Hemen devam edelim. Gördüğünüz gibi ilk örneğimizde dediğim gibi kendi kendine atadı eleman, hani sıfırıncı eleman, birinci eleman, ikinci eleman olarak kendi kendine otomatik olarak eleman sayılarını atıyor. Ama biz bu şekilde yazdığımız zaman kendimiz seçebiliyoruz. Ve de şimdi ilişkisel dizileri göstereceğim. İlişkisel diziler mesela nasıl kullanılabilir diyeyim, anlatayım size. Diyelim ki bir müşterinin bilgilerini kaydederken örnek verelim hemen. Bir müşteri diye değişken oluşturdum. Array olarak yaptım. Ve de şimdi kullanım şeklinde nasıl farklı olduğunu size göstereceğim. Diyelim ki buraya ad soyad yazacağım. Bakın, ad soyad eşittir ve de büyüktür. Yani gördüğünüz gibi bir ok işareti oluştu burada. Buraya da adını soyadını yazacağım müşterinin. Ne olsun mesela? Serkan Çakır olsun arkadaşlar. Salladım bir isim şu anda. Virgül koydum. Bakın burada ad soyadı tanımladım. Şu anda müşterinin adında Serkan Çakır yazıyor. Araya virgül koydum. Şehir yazalım. Tekrar eşittir büyüktür yaptım. Buraya da şehir yazacağım. İstanbul yazalım.
Virgül koydum. Bu sefer de cinsiyetini yazdıracağım. Tekrar eşittir büyüktür koyuyorum ve de cinsiyetine erkek yazıyorum. Şimdi ben bunu da ekrana neyi yazdırmak istiyorum diyelim. Her şeyi yazdırabiliriz ekrana. Bu sefer 0. 1. 2. eleman değil de bakın ad soyad elemanını seçeceğim. Hemen geliyorum buraya, ad soyad yazıyorum. Kapatıyorum. Eşittir diyorum. Pardon. Direkt nokta virgülümü koyuyorum. Ekrana Serkan Çakır yazacak. Evet. Neden yazmadı? Çünkü başına echo koymadık arkadaşlar. Böyle küçük hatalar olabiliyor. Kusura bakmayın. Evet. Serkan Çakır yazdı gördüğünüz gibi. Peki ben buraya gelip al diyelim ki şehir yazarsam gördüğünüz gibi bana İstanbul yazacak. Bunun diğer bir kullanımını göstermek istiyorum sizlere. Hemen bunu açıklama satırı haline getiriyorum. Diğer bir kullanımında ve de şurayı kopyalayacağım. Diğer bir kullanımı üstteki gibi. Bu yaptığımız örnekteki gibi. Yani ben buraya gelip müşteri, buraya ad soyad eşittir Serkan Çakır yazabilirim. Şu anda ad soyad olarak Serkan Çakır gelecek bana. Hemen mesela bunu echo ile ekrana yazdırıyorum. Ad soyad olarak yazdırıyorum ve de bakalım ne gelecek. Gördüğünüz gibi Serkan Çakır geldi. Yani bir başka kullanım şekli de böyledir. Ben burayı fazlalaştırabilirim örnekleri. Adını, soyadını, cinsiyetini, oturduğu yeri, şehir, adres, yaş olarak arttırabilirim. Sadece ben size örnek olarak nasıl kullanılması gerektiğini anlatıyorum gördüğünüz gibi. Dizilerin kullanımı bu şekilde. Yani buralarda işimize yarayacak. Eğer aklınıza takılan bir yer varsa lütfen yorumlarda belirtin. Elimizden geldiğince yardımcı olacağız. Eğer işinize yaradıysa video lütfen abone olun, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.